Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Aralık ve Ocak ayı boya pesler. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Kasım ayı boya pesi geldi, bir hafta oldu. Şimdi Aralık ayında boya pes nasıl olacak? Hangi eşyalar içerisinde olacak? Hepsini detaylı bu videoda göstereceğim. Ve ekstra olarak arkadaşlar 2026'nın da ilk boya pesini sizlere göstereceğim. Ama arkadaşlar özellikle Ocak ayı, yani 2026'nın ilk boya pesi çok güzel diyebilirim. Şimdi kısaca size bir duyuru yapayım ve hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki InnovaPin'de devam eden bir çekilişimiz var. Ekrana da koydum arkadaşlar. 5 günü var çekilişimizin. Devam ediyor şu anda. 8 kişiye 1166 elmas veriyoruz arkadaşlar. Katılmadıysanız açıklamalarda bulunan linkten hemen gidip tıklayıp kayıt olabilir. Kayıtlıysanız da hemen siteye gidip çekilişimize katılabilirsiniz. Tek şartımız bu kanalımıza abone olmanızdır arkadaşlar. Kanala abone olun ve ücretsiz çekilişe katılın. Bu kadar basit. Ve arkadaşlar yine ilk kayıt olduğunuzda sizlere %5'lik bir indirim sağlıyor InnovaPin. Ekranda gösterdiğim kodu girerseniz arkadaşlar FXSerkan5'i hemen satın alma bölümüne gittiğinizde, bir şey satın aldığınızda, ürün satın aldığınızda kod bölümü var arkadaşlar üstte. Hemen kodu tıklayıp bu kodu girdiğinizde ekstra %5 de indirim kazanabilirsiniz. Dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki ay olan Aralık ayı boya pesiyle başlıyoruz. Evet, Aralık ayı boya pesimizin kız kostümü bu şekildedir arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda üstü, altı ve ayakkabısı da bu şekilde. Yani bana soracak olursanız gayet güzel. Özellikle arkasında da bir desen var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzelmiş, gayet hoş. Evet, kil aldıkça da galiba şöyle yanıyor vesaire. Evet, yine şöyle ileriye doğru gidelim arkadaşlar. Standart yine arkadaşlar eşyalarımız var. İşte teçhizatlar, sihirli küp parçacığı, silah kutuları vesaire vesaire. Yine arkadaşlar şöyle baktığımızda 30. bölümde bir tane galiba şöyle bir sırt çantamız var. Yine şöyle arkadaşlar ücretsiz bölümde 10 levelde gördüğünüz gibi bir tane böyle yağma kutusu. Yine tabii ki evrensel parçalar vesaire vesaire. Yine teçhizatlar ve 100 XP arkadaşlar. 100 XP veren kartımız yine 7 günlük. O da yine mevcut. Araç desenimiz kamyonet var arkadaşlar. 20. de hemen böyle baktığımızda 20. sırada, yani 20. levelde. Şöyle bir araç deseni. Yine biraz daha ileriye gidelim arkadaşlar. Şöyle bir tane el bombamız var. Bu da gayet güzel, gayet hoş. Evet, şöyle bir patlama deseni varmış. Evet, devam edelim. Yine teçhizatlar vesaire. Yine 7 gün 100 XP veren altın kartımız da var. Yine gördüğünüz gibi bu şekilde bir sırt çantamız. Yine sırt çantası da fena değil. Gayet güzel, gayet hoş. 50. levelde silah desenimiz var arkadaşlar. Yine ücretsiz bölümde avatar ve bayraklarımız var bu şekilde.
Şöyle bir silah desenimize bakalım. Bir M24 deseni geliyor. Gayet de güzel. Elde tuşu da bu şekilde gayet hoş arkadaşlar. Hiç de fena değil. Evet, yine bu şekilde eşyalarımız var. Yine beyzbol sopamız var bu şekilde arkadaşlar. 60. levelde. Yine bu da fena değil. Elde tuşu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yine işte otomat fişleri vesaire var arkadaşlar ve ücretsiz bölümde şöyle bir tane şort var. Beleş olduğunu düşünürsek hiç de fena değil. Bence güzel. Yine şöyle bir sırt çantamız. Evet arkadaşlar. Güzel, fena değil. Ne kaba duruyor ne de böyle hani çok ince duruyor. Sırtta güzel duran bir sırt çantası diyebilirim. Ve arkadaşlar şöyle bir gök tahtası ücretsiz bölümde beleş bir gök tahtası olduğunu düşünürsek gayet hoş. Ve arkadaşlar Aralık ayı içerisinde ifademiz var. Yani ya duvar oluyor ya ifade. Aralık ayında ifademiz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane ifademiz var. Booyah Pass ifademiz şöyle bir kalkıyor ve şöyle bir ok atıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ifade diyebilirim. Devam edelim ve son olarak erkek kostümümüz. Evet arkadaşlar, Aralık ayı Booyah Pass erkek kostümümüz de bu şekilde. Üstü böyle arkadaşlar. Yine altı bu şekilde. Yani genel olarak baktığımızda hiç de kötü durmuyor diyebilirim arkadaşlar. Ateş ettiğimizde yine sırtında yanan bir tane böyle bir desen gibi bir şey var arkadaşlar. Ve son olarak da arkadaşlar 100 leveli geçince kutumuz var. Evet arkadaşlar, Aralık ayı boya pesimiz bu şekildeydi. Şimdi geçelim çok merak edilen 2026'nın ilk boya pesi Ocak ayı boya pesine. Ve işte karşınızda arkadaşlar 2026'nın ilk boya pesi Ocak 2026 boya pes. Evet arkadaşlar, efsane bir boya pes bir de arkadaşlar. Çok beğendim diyebilirim. Kız kostümü bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şapkası vesaire de güzel. Yılbaşına özel şöyle biraz kırmızı temalar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni yılın işte başlangıcı gibi düşünebiliriz buna. Evet arkadaşlar, şöyle işte 4 tane ifade ekstra veren yuva var. Yine tesisatlar var. Ücretsiz bölümde bu şekilde bir paraşütümüz var. Silah kutuları vesaire vesaire. Yine burada orta kutuları vesaire görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bu şekilde arkadaşlar işte 7 günlük XP veren kart. Yine ücretsiz bölümde avatar ve bayrak. Şöyle güzel bir tane motor deseni. Bu boya pes çok güzel arkadaşlar. Onu ben size baştan söyleyeyim. Yine otomat fişlerimiz vesaire var arkadaşlar. Şöyle ileriye gittiğimizde ücretsiz bölümde bir tane gök tahtası var bu şekilde. Hiç de fena değil, gördüğünüz gibi gayet hoş, gayet güzel. Yine arkadaşlar teçhizat kutuları vesaire. Yine teçhizat eşyaları. Yine şöyle sihirli küp parçacıkları. İşte yine arkadaşlar burada şöyle bir tane loot sandığı görüyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir loot sandığı. Evet, devam edelim. Yine şöyle bir tane silah deseni 24 saat ve kalıcı olarak bir silah deseni de var arkadaşlar. Şöyle bir tane M1014 desenimiz var arkadaşlar. Elde tuşu da bu şekilde gayet güzel, gayet hoş. Yine özellikleri de sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine arkadaşlar. Evet. Böyle bir tane yine gördüğünüz gibi FF bıçağı mı bu?
FF bıçağı ya da pala. FF bıçağıymış. Evet, şöyle bir tane de yine FF bıçağımız var. 60. levelde. Yine devam ettiğimizde otomat fişleri, silah kutuları vesaire. Yine ücretsiz bölümde şöyle bir tane gözlüğümüz var arkadaşlar. Bu da bu şekilde, fena değil. Beleş sonuç olarak. Yine şöyle bir tane sırt çantamız var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda fena değil. Yine güzel bir sırt çantası diyebilirim. Şapkalı mapkalı böyle değişik bir şeymiş. Evet arkadaşlar, genel olarak Booyah Pass güzel. Yani 2026'ya güzel başlıyoruz Booyah Pass'lerde, onu söyleyebilirim. Ve son olarak beni şaşırtan bir şey var arkadaşlar. Mesela Aralık ayında ifade varken mesela ne beklersin değil mi? Ocak ayında duvar beklersin ama maalesef burada aynı gidilmiş. İfade var arkadaşlar. Ocak ayında da ifade var. Evet, şöyle bir tane ifademiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler atıyor. O kutlamalı mutlamalı. Elinde bir sepet var. İşte bir şeyler atıyor. Gül yaprağı mı vesaire mi bir şeyler atıyor. Gayet güzel, gayet hoş arkadaşlar. Ve son olarak erkek kostümüne geldiğimizde erkek kostümü de çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Bence güzel. Yani bir Booyah Pass kostümü olarak bakarsak olaya gayet güzel, gayet hoş. Ben çok beğendim diyebilirim arkadaşlar. Ve yine her zamanki gibi arkadaşlar en sonda da yine kutularımız var. Bu kutunun içinde işte sihirli küp parçacığı, biliyorsunuz ki uçan motor vesaire çeşitli çok güzel eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Evet, erkek kostümümüzün koşuşu da bu şekilde gayet hoş, gayet güzel. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video başında bahsettiğim çekilişimiz devam ediyor. 5 günü kaldı. Katılmadıysanız halen katılabilirsiniz. Tek şartı kanala abone olmak arkadaşlar. Gerçekten abonelik konusunda çok yavaşladık. Yani bilmiyorum arkadaşlar, hedeflerimize ulaşamayacağız gibi. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz olursanız bizlere destek olursunuz. Bize daha fazla içerik bulma, daha fazla içerik çıkartma yönünde böyle bir gaza geliriz. Olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.